Evet dostlar, HomekoWorld'dayız, Legend'dayız. doksan ne doksanı lan? seksen dokuzuncu bölümdeyiz. Daha doksana bir bölüm var. Akademiden sonraki ilk bölümümüzdeyiz. Hatta Priest'e dönmeden önceki son videomuzda olabilir. Ne yapacağız? Gem kıracağız, kutu kıracağız, upgrade yapacağız. Günlük rutinlerimize başlayacağız. Şu arkadaşları önden pıtı pıtı yollayalım. Siz bir çöpe gidenzi. Şunları şöyle üstünde yer açayım. kırk altı taneden forty gelir mi? Bilmiyorum. Bakacağız. Tek. Bayağı geldi. Şu arkadaşları kıralım. Tek. Bize buradan Krowaz bir şeyler ver ya. Abi Castellan basmaktan sıkıldım ama. Sweet Kiss üzdü. Şimdi şu çöpe, şu çöpe. Dagger'ları da artık basasım yok da basacağım ya. Şimdilik basalım. Yellow Crystal dursun. Tık. İki tane de Imperial'imiz var abi. Çat. Yani ata ata gerçekten bize bunlara mı attın yani? Şu arkadaşları şöyle alalım. Sizi şöyle alalım. Şuradan buslarımızı çekelim. Castellanlarımızı alalım. İki tane de Krowaz'ımız var. Onları alalım. Bir çıtır upgrade'e başlayalım. Hemen bir buz takviyesi. yirmi tane buz alındı. Tak tak tak. Önden dagger'ları yok edelim abi. Derken birileri L P P round dokuz bastı. Biz hala burada Castellan upgrade yapıyoruz abi. Çıtayı biraz yükseltmemiz lazım. Onu da yakında yükselteceğiz. Yakında çıtamız arşa çıkar. Şu arkadaşı da yakalım. Şu arkadaşı dörde atalım. Muhtemelen yanacak. Tık. Yanmadı. Enteresan. Neyse abi geçelim swordlara.
Evet. Bir tane daha yakarsak Krowaz botu sallarız artı beşe. Tık. Bekledik. Tık. Olur mu o iş? Olur. İkisi de artı beş. Olur abi. Derken bir Stern Sword'umuz sekiz oldu. Olur. dokuza sallamasyon yap. Ne oluyor lan? Stern Sword'umuz daha sekiz oldu. Arda arda iki sekiz bastık. Enteresan. Değişik. Bunu da yaktık. Bir tane de artı altı yakalım. Sonra Krowaz. Krowaz Magebot. Tak. Bu geçecek büyük ihtimal. Sonra Warrior'u yakacağız. Aynen. Tam olarak düşündüğüm gibi. Bu gitti. Hatta sen de git. Abi sen yanma ya. Seni yediye basalım biz. Olmaz mı? Tık. Bunda geçme ihtimali yok gibi. Aa, bu da geçti. E, güzeldir, hoştur. Şimdi seni yaktık. Seni gönderdik. İyi. Krowaz Magebot. Geldik. Gördük. Bekledik. Yendik mi? Olmadı. Senin geçmen lazım. Geçersen okeyiz ya. Bekledik. Tık. Senin geçmen lazım kral. Güzel. Uzun zaman sonra verimli bir upgrade gördü abi bu gözler. Baya baya güzel. İki tane Stern Sword sekiz bastık. Bir tane de Krowaz göğüs bastık yedi.
Videonun bu partı okey gibi. Bu partı burada bitirelim. Bir sonraki partta devam edelim.
Arkan geliyor. Sağla altmış vur.
Yok hiçbirinden ama abi.
kırk beş. Nasıl yok?
Az önce attılar işte sence.
yetmiş yürü, yürü yetmiş birliğin üstüne yürü.
User joined your channel.
En sola dön yetmiş. Yürü. Vur. kırk beş at. Tam tonda kal. Geldi mi adam? Semih mi?
Gelmedi daha.
Gelmiş oğlum Semih işte. Değil mi?
Bilmiyorum abi. Görmedim ben.
Tamam iç içe gir. Tamam Semih'miş. İç içe gir. Aga bas tozunu çiftlemene. Yürü önüne. altmış. Vur. Vurma yürü. Vur. Vurma yürü. Vur. Öldüler. Gel geri sonra. Oğlum nasıl ölüyorsunuz? Geri gel, geri gel. Çekme, çekme, geri gel. Aldın tepene. Geri gel. Komple geri gel. O yeme. sekiz burada. Sevo'yu aldım gibi.
Abi nasıl ben ölüyorum ya?
Dön sola altmış. Vur. Üstüne yürü yetmiş. Devam et. En sola yetmiş. Araya. Yürü araya. Aga siz nasıl dağılabiliyorsunuz bu kadar ya? Gitme Semih. Tek başına nova atma. Kafamdan gelsenize. Topla şuraya. İşte beşi al. Gel sağla. Sağ gel. Sol araya yürü altmış. Birliğe vur. Gel geri sonra. Bekle çekeceğim sizi. ikiye ikiye aynı anda geçeceğiz. Bekle. Bak buraya bak. Gel gate'in kafasına. Bana bak bak. Bana doğru bak. Işınlanacağız. yetmiş vuracaksın. Hazır ikiye. ikiye. Hazır. Geç vur. A C yürü altmış vur. Nova'nız düştü mü?
Yok.
Tamam. Düşmedi mi?
Benim düşmedi abi. Öldüm direkt.
Nasıl başardın? İç içe yürü. F R'lerinizi basın.
Yani şeyi alır mısın?
Seni çekmediler mi?
Yok beğenmediler.
Tamam bir dakika.
Aha kapı kapalı.
Niye böyle bir şey yapmış bu salak?
Şuradan atabilir miyim seni abi?
Yok yok.
Çıktın mı?
Sikim geçmiyor. Tam ton at. Gel sol dibe.
Sol dipte kal. Düz yürü şimdi altmışına çık yürü. Sağlı vur. Geri gel. Döneceğiz oraya yetmişe. Yanında kal, gitme bir yere. Hadi içe kal. Çok dalma ya. Yürü önüne yetmiş sağlı. Yürü. Vur. Battık. Niye böyle saçma bir şey oldu ya? Çıkma bir yere. Gitme. F R'nin mana şeldini bas. Sola çıkacağız. Bekle. Çık soldan yürü. Yürü birliğe atmış. Yürü hadi hazır. Vur. Geri gel sonra.
Kafa attılar.
Dön oraya yetmiş. Vur. Sevo çok geri gitme Sevo.
Ben sen geldi.
O kadar geri giderseniz dönemeyiz.